Reklamlara gitmeden önce bir şey sormuştum. Meyvenin yanına mutlaka bir çay bardağı süt için diyor bazı beslenme uzmanları. Buna katılıyor musun?
Doğru söylemiyorlar. Çünkü hiçbir zaman bir meyve ile proteinli yiyeceği bir arada tüketeceksin diye bir kural yok. Buna en güzel örneğini Amerikan Beslenme ve Diyetetik Akademisi bu konuyu güzelce açıkladı. Meyveyi tek başına da yiyebilirsin. Cevizle de yiyebilirsin. Ayranın yanına tabii ki gidip de meyve tüketme. Tadı iyi değil, uymaz zaten. Küçük bir parça peynirle ekmek yiyebilirsin. Kesinlikle bir efsane.
Öyle bir şey yok. Yani onun içerisindeki şekeri vücut absorbe eder durumundan dolayı değil ama yoğurdun içerisine elma doğrayıp tarçınla sağlık için yiyebiliriz.
Rahatlıkla zevk olsun diye yiyebilirsiniz. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bireyler yedikleri yiyecekleri zannediyorlar ki hani bizim sindirim sistemimiz böyle acayip bir sistem değil. Yediğin yiyecekler yutaktan sonra midede 3 saat kalıyorlar zaten. Öncesinde sonrasında beraber yesen hiçbir özelliği yok bunun.
Şehir efsanesi diyorsun.
Sonra bağırsaklarda maksimum 72 saate kadar kalır ama genelde 24 saat içerisinde bağırsaklarda sindirim emilim işlemi başlar. Şimdi ben sütü bir arada alsam vücut onu anlamaz ki zaten bir arada mı yedin yemedin mi diye. Vücudun aldığın yiyeceklerin oranlarına bakar. Karbonhidratın, protein, yağın geçiş hızına. Bağırsaklar bunu hidrolize ederler. Sonra emilirler. O yüzden yok alkali su içtin içmedin, senin vücudun sağlıklı oldu. Böyle bir sistem yok vücut. Bunlar kendilerinden uydurdular bu insanlar bu sistemleri.
Alkali deyince şimdi mesela suyumuz alkali olsun diye birazcık limon damlatırız. Metabolizmayı hızlandırır diye söylüyorlar. Buna katılıyor musun?
Şimdi suya limon koyarsın, C vitamini çok iyi alırsın, bağışıklık sistemini arttırırsın. Alkali yapmazsın, yapsan da özel şey yaparsan da yapmazsan da vücudun bununla bir alakası yok. Çünkü vücudumuz nötr ortamda çalışır kanımız. Ve böbreklerden bikarbonik asitler açığa çıkar, yan metabolit ürünler. Bu sebze fazla yediysen, işte asidik ya da bazik et fazla yediysen bunlardan çıkan metabolitlerle birleşir, tuz oluştururlar. Böbreğimiz bunun için çalışıyor zaten. Yok alkali yok baza geçti diye bir şey olamaz vücudumuzda. Mümkün değil.
Bir de sütle ilgili badem sütü ya da soya sütüyle kahvelerinizi için deniliyor. Ve ben de bir kahve alacağım zaman lütfen badem sütüyle hazırlar mısınız diyorum.
Şimdi benim sevgili Ezgi Hanımcığım tavsiyem sütle içmeniz. Çünkü süt eşit değildir. Soya sütü, badem sütü, yulaf sütü, pirinç sütü, fındık sütü. Bunlar süt değil zaten. Bunlar o grup, besin grubunun suları. Örneğin fındık yağlı tohum suyudur. Fındık sütü dediği. Badem sütü yağlı tohum suyu. Siz kendiniz de yapabilirsiniz zaten.
Evet.
Yulaf bir tahıl suyudur.
Adının süt olduğuna bakmayın diyorsun.
Bakmayın renginden dolayı değil.
Kalorisi daha mı düşük?
Şimdi eğer içerisine aromalar koyuyorlarsa bazen tatlandırıcılı oluyor.
Şuruplar konuluyor. Evet.
Mesela vanilyalı vesaireli olursa kalorileri çok da düşük değil. Ancak Vejeteryanlar yaşamlarını devam ettirebilmek için süt içmeyenler ve laktoz intoleransı olanlar için bir alternatif su şeklinde çıkarılmıştır. Sadece bazı soya sütleri kalsiyumdan zenginleştirilmiştir. O yüzden de ona soya sütü denilmiştir. Yoksa süt değildir. Gidip kahvenizi siz soya sütüyle yapıyorsanız sütün içindeki sağlıklı maddeden yararlanmıyorsunuz ama soya sütlü bir şey içiyorsunuz diyebiliriz.
Az önce reklama gitmeden önceki ilk blokta hanımlar beyler hatırlarsınız bir peynir diyeti vermiştik. 2 günde 1 kilo verebileceğimizi söylemişti Selahattin Bey. Reklam arasında Instagram'ıma girdim. Bir seyircim şunu demiş. 5 kilo fazlam var. 2 günde 1 kilo veriyorsam 10 günde 5 kiloyu verebilir miyim diye sormuş. Şimdi bu akıllara gelebilecek doğrudan sorulardan biri aslında.
Evet, genelde oluyor. 2 güne 1 kilo vermek zaten kolay bir şey değildir. Vücudumuz şöyle çalışmaz. 2 güne 1 kilo verdin, sonraki 2 günlük aynı diyeti yaptın 1 kilo verdin olmaz. Bu diyetin önemli özelliği şu. 1. Motivasyonu yüksek, zayıflamaya, koordine, hedef kilosuna gelirken duraksadığı kiloları kırmak için. Her zaman her duraksayan kiloda 2 gün uyguladığımız zaman yolumuza devam edeceğiz diyebiliriz.
Güzel. Sırada nar detoksumuz var.
Şimdi çevre kirliliği, işte deterjanlar, birçok şeyden bahsediyor. Hanımlar her ne olursa olsun diyorlar ki işte makyaj yapıyoruz, bunlardan kalıntılar, boyalar, tamam bitkiselini buluyorlar ama ne kadar bitkisel? Her şey artık kaotik ve tartışılır. Çevre kirliliği, Türkiye'de şu anda İstanbul'da, Bursa'da, İzmir'de, Adana'da çok yüksek bir çevre kirliliği var ki ben diğer illerimizde ölçüldüm ölçülmedim bilmiyorum. Onların durumu nasıldır kim bilir. O yüzden de çevre kirliliğinin Dünya Sağlık Örgütü şimdi 2018 yılında çok güzel bir olay deklare etti. Dedi ki çevre kirliliği sigara kadar riskli kronik hastalıklar, özellikle akciğer ve kalp hastalıkları için risk yaratan dedi. O zaman bizim bu kış mevsiminde kömürler yanıyor, ocaklar yanıyor, işte sobalar yanıyor. Buradan çıkan kirliliğe bağlı vücutta oluşan toksinleri, egzoz dumanı vesaire arındırmamız lazım. Tek ilacı nar. İkincisi, narın içinde çok önemli bir madde var. Pürsinik asit. Ya ilaçların içinde bile yok. Nar yiyorsun, damarlara giden yağlanmış damarların içindeki yağların erimesini ve yok olmasını sağlıyor. Damar sağlığını geliştiriyor.
Damar tıkanıklığını yok ediyor.
%100. Bununla ilgili mükemmel yayınlar var. İkincisi, bunu 2 gün boyunca uyguladığın zaman da yine çok güzel toksinlerini atıyorsun. Vücudundaki o çevre kirliliğine maruz olan kimyasalları atıyorsun ve de bir de yağ yakıyorsun. Diyetimiz şöyle. Güne bir su bardağı sıcak suyun içine, ben burada bir tarif hazırlayayım size. Tarçın. Lütfen, doğanın mucizesi bu tarçın. Tarçınsız güne başlamamak lazım. Çeyrek çay kaşığı tarçını, bir tatlı kaşığı bal.
Toplumumuzda o kadar yanlış bilgiler var ki diyor ki bala metal kaşık koyarsan balın metal kaşıkla hiçbir ilişkisi yok, tahta kaşıkla da hiçbir ilişkisi yok.
Evet.
Sadece balı metal kaşıkla ve tahta kaşıkla geleneksel olarak çıkan yöntemlere göre kullanıyoruz. Bala hangi tür kaşığı değirirsen değir, balın besleyici değeri asla yok olmaz.
Pekmez için de aynı şeyi söylüyorlar.
Bununla ilgili bir kanıt göstersinler ama ben de olmadığıyla ilgili kanıt verebilirim kendilerine. Şimdi bir tatlı kaşığı da balı koyduk. Bal mükemmel bir doğal tat vericidir. Sıcak içeceklerinizde bal mutlaka kullanın. Şöyle diyorlar, sıcak içeceklere bal koyduğun zaman bal kanserojenik oluyormuş. Kesinlikle doğru bir bilgi değil. Sıcak içeceklere bal koyduğun zaman özellikle ada çayı, normal çayına, ıhlamuruna, normal çayın içindeki antioksidan kapasitesini 20 ile 50 kat daha fazla arttırıyor. Vücuda yararın artıyor.
Oo.
O yüzden muhakkak kullanmalısınız. Bir de sıcak su var olacaktı ama ben şöyle bir ılık sudan birazcık koydum.
Hı hı. Sıcak su da verebilirim. Hemen kettle'ımı çalıştırabilirim.
Güzel bir şekilde eritiyoruz. Güne doğal toksin atıcı tarçın ve balla başlıyoruz. Balı mutlaka her gün bir tatlı kaşığı kadar tüketin. Bal doğanın size verdiği bir enzimler, proteinler, amino asitler, bağışıklık sistemi arttırıcı mükemmel bir besin. Biraz sıcak su alayım.
Elinizi yakmayayım.
Bu arada balla ilgili son bir detay daha vermek istiyorum. Hangi balı alacağız konusu bizim Türkiye'nin gündemine oturmuş bir konudur. Hangi balı alacağınızı biliyor musunuz Ezgi Hanım?
Organik bal. Çiçek balı olarak mı? Çeşit olarak mı?
Yok, hayır. İstediğiniz balı alabilirsiniz.
Ben Anadolu'dan geliyor benim balım.
Bal muhakkak ve muhakkak laboratuvar analizinden geçmeli. Laboratuvara analizi olmuş her bal güvenli bir baldır. Neden? Balın içinde çünkü bir madde var. Botulizm yaratan, Clostridium botulinum denilen. Özellikle bir yaş altındaki çocuklara kesinlikle bal vermiyoruz. Bir yaşın üzerinde bağışıklık sistemi geçmiş olanlara. Ben balımı genelde güvenilir markaların sürdürülebilir, üzerine telefonumla bakıp hangi kaynaktan olduğuna bakabilir olan balları alıyorum. Sahte ballardan uzak duralım. Güvenli bal alalım. Güvenli çiftçimizi destekleyelim. Çünkü onların ballarını da zaten en iyi bal yapan markalar zaten oradan alıyorlar o ballarını. Güne bir su bardağı doğal toksin atan ve yağ yakan bir karışımla başlıyoruz. Birkaç gün tüketin. Gerçekten müthiş bir tokluk sağladığını göreceksiniz ve müthiş bir bağırsakları çalıştırdığını. Daha sonra ise yumurta benim en önemsediğim yiyeceklerden bir tanesidir. Bir tane yumurtayı haşlıyorsunuz, ikiye bölün. Biraz kimyon, karabiber, birazcık zerdeçal koyarak lezzetli bir şekilde yanına. Şimdi bir salata hazırlayacağım. Bunu kahvaltının yanında da tüketeceğiz. Öğle yemeğinin yanında da, akşam yemeğinin yanında da hazırlayabilir miyim?
Tabii ki lütfen.
Şimdi Kurutulmuş domateslerinizi, 3-4 tane kurutulmuş domatesi ince ince lütfen doğrayın.
Yumuşattıktan sonra.
Ya da yarı kurutulmuş domates alabilirsiniz. Çünkü yarı kurutulmuş domates zeytinyağının içindedir ve yumuşaktır. Kurutulmuş domatesin bir özelliği var. Bir kere lezzet vericidir. Tuz yerine kurutulmuş domates kullanırsanız salatanızda tuzdan uzak durmuş olursunuz. Çünkü içinde doğal bir madde var. Monosodyum glutamat. Lezzet vericidir. Mesela mantar, tavuk, o yüzden yemeklere lezzet vermesinin temel nedeni o maddeden bol olması. Evet, 3-4 tane kurutulmuş domatesi içine attık. İnce kıyılmış dereotu. Dereotunun müthiş bir özelliği var. Sevgili Ezgi Hanım, nedir biliyor musunuz? Karaciğerdeki detoks yapan enzimleri aktive ediyor. Vücudumuz şöyle çalışıyor. Vücudun detoksifikasyon mekanizmalarını sağlayan aracı kurumlar var. Enzim. Bunlar çalışmadığı müddetçe sen istediğin kadar sebze suyu iç. Doğru besini koymalısın. O yüzden taze dereotu, kereviz, kereviz sapı bunlar için önemli. O yüzden çok kullanırız onlarda.
Güzel.
Maydanoz mükemmel lezzet vericidir.
Maydanoz deyince ödem atıcı geliyor benim aklıma.
Doğru. Taze nane. Şu naneleri biraz daha şöyle yapabilirim.
İnceltebiliriz. Sabah öğle akşam bu salatayı mutlaka söylediğimiz yumurtanın yanına ya da tarçınlı ballı suyumuzun yanında
Yok, suyun yanına değil. Kahvaltı öğle ve akşam. Güne tarçınlı suyla başladık.
başlıyoruz.
Sonra kahvaltımızı yapacağız.
Ne kadar zaman sonra bu salatamızı?
Hiç yumurtayla birlikte yiyeceğiz. Öğle yemeğinde bir pırasalı detoks çorba vereceğim. Akşam yemeğimizde de bir somon balığı ya da fileto balık yiyeceksiniz. Onun yanına. Bir yemek kaşığı zeytinyağımızı koyacağız. Ve 2 yemek kaşığı da narı koyduktan sonra ya da 4
Bunları ayıklarken beyaz kısımlarını mutlaka yiyin diyorlar. Katılıyor musunuz?
doğru. Ve kabuğunda da aslında var ama kabuğu yenilebilecek şekilde olmadığı için bazı yiyeceklerin tüm şeylerinde, yapılarında çok sağlıklı bileşenler var. Mesela pürsinik asit o beyaz kısımlarla iç kısımlarında. Fakat çoğu kişi sevmiyor ama bence narın bir de çekirdeğinde mükemmel bir yağ asidi var. O yağ asidi de çok önemli. Çiğneyerek iyice çıtır çıtır yiyeceğiz.
Çıtır çıtır yiyeceğiz.
Şimdi sonra bunu harmanlayalım. Çok lezzetli bir salatadır. Ha bir de bunun sınırı yok. Bu 2 kaşık narı ve 1 yemek kaşığı zeytinyağının dışında malzemeleri istediğiniz kadar, doyana kadar büyüklükte yapabilirsiniz.
Biz çünkü az önce menemen tarifi verdik. Hemen yazmışlar menemeni bol tereyağlı yapabilir miyiz diye.
Ben sağlıklı yaşamda katı yağ kullanmanın doğru olmadığını düşünüyorum.
Sizce olur mu?
Bu konuyla ilgili tabii ki bu tartışmaya açık bir konu. Şimdi miktarını kontrol ettiğimiz her şeyi çeşitli yiyebiliriz. Çok az şeker yedik, hiç kimse ölmüyor.
Çok az tereyağı, katı yağ. Fakat sağlıklı yaşamda genelde bu yağların çok nadir ve az tüketilmesiyle ilgili gerçek bilimsel veriler var. Bizim ülkemizde bunlar biraz popülist bir şekilde çok fazla gündem yaratmak için konuşuluyor. 1980'lerde, 70'lerde yapılmış çalışmalar hep önümüze çıkarılıyor ama günümüz artık öyle bir çağda yaşamıyoruz. Zeytinyağı çok sağlıklı. Hemen izleyicilerimiz şunu diyecek. Peki pahalı değil mi? Tereyağı da çok pahalı canım.
Doğru.
Yani ucuz bir şey yok. Sağlığımıza, kalbimize yararlı olan, kanserden koruyan. Tereyağı yiyebilir. Çok az tabii ki de yiyebilirsin. Sabahleyin lezzetlendirmek için yumurtana kırabilirsin ama ana yağınız o olmamalı. Ana yağımız zeytinyağı olmalı diyebiliriz. Şimdi bir tane yumurta haşladık, yanına bol bundan yiyoruz. Daha sonra bu diyette 3 tane ara öğün var. Kahvaltı ile öğle arasında 2 kaşık nar, 6 yarım ceviz. Öğle ile akşam arasında da 2 kaşık nar, 6 yarım ceviz. Akşamdan sonraki arada ise ya 6 yarım ceviz, 2 kaşık nar ya da 1 su bardağı narla taze zencefili bir arada sıkıp 1 su bardağı da içebilirler. İkisinden biri. Ben nar suyunu da önemsiyorum, nar tanesini de. Hemen burada izleyicilerimiz bir soru soracaklar. Peki bize diyorlar ki suyunu tüketme, tanesini ye, kendisini ye. Her ikisi de tüketilebilir. Fakat meyve suları olarak tüketmek çok fazla lif almayı ve tok kalmayı engellediği için sevdiğiniz zaman suyunu ama genel anlamda sağlıklı yaşamda taze meyvenin kendisini yemekte fayda var. 3 tane ara öğünde bunu yapıyoruz. Şimdi öğle öğünümüzde bir çorba tarifi vereceğim size. Buraya koymadık, getirmedik, ben sözlü anlatacağım diye. Pırasalı bir detoks çorba tarifi. Şu anda en güzel sebzelerden biri pırasa. 2 kase pırasa, 2 tane tatlı kırmızı büyük biber, şu kapya biberden, bir kuru soğan, biraz sarımsak da koyabilirler içerisine tercih ederlerse.
Kapya.
Ve bunun dışında köri, muskat, tane karabiber ve zerdeçaldan yarımşar çay kaşığı dağıtıyoruz. Bir kaşık yemek kaşığı zeytinyağı. Bu sizin teve2 programınızın şeyinde var. Instagram sayfasından ulaşabilirler bu çorbanın tarifini. Üzerine istediğimiz kadar su koyup mutfak robotundan geçiriyoruz. Mükemmel. Ha, bir de 2 yemek kaşığı mercimek.
Yeşil mercimek mi?
Genelde kırmızı mercimek çorbada güzel oluyor ama yeşil de kullanabilir. İyice pişecek. Piştikten sonra mutfak robotundan geçiriyorsun. Mis gibi bir çorba. Lezzetli bir sebze çorbası. Bir kase, büyük kase ondan tüketiyoruz. Yanına yine nar detoksu salatamız. Akşamleyin de şu büyüklükte, ben buna ya da bir avucunuzun içi büyüklüğü de diyebiliriz. Ortalama %150 gram kadar beyaz et. Fileto ya levrek veya deniz çuprası ya da somon.
Çupra.
100 gram ya da sardalya balığı da yiyebilirler. 100 gram yanına da fırında ya da buğulama pişiriyoruz. Yanına da bunlar detoksu salatamızı tükettik mi 2 günde vücudun bütün toksinlerinden arınıyorsun. Gidip detoks kamplarına girmene hiç gerek yok.
Başka detokslara özenmene hiç gerek yok. Sabahtan akşama kadar kereviz suyu elinde maydanoz suyu gezdirmene gerek yok. Bu iki tanesi evimizde uygulayacağımız ekonomik, pratik, tüketilebilir ve bulunabilir diyet diyebilirim.
Pırasa yerine başka bir sebze tercih edebilirler mi? Sevmeyenler için sormak istedim.
Karnabahar olabilir. Genelde kükürtlü bir sebzeyi tercih ederlerse iyi olur. Genelde ya karnabahar ya pırasa en dengelisidir şu diyetin içeriğinde toksin atması için. Pancar da güzel olur ama pancar çorbası çok sevilen bir çorba değildir. Benim kendi evlere yemek gönderdiğim bir zayıflama programım var. Bizim orada bir pancar çorbamız var. Mutlaka haftada bir kullanırız. Tatlarını çok seviyorlar eğer güzel yaparsanız ama bizim ülkemizde mercimek çorbamız varken onun yerine alternatif yapamayacakları için bari pırasa ya da karnabahar diyebiliriz.
Güzel. Peki herkes bu güzel detoksu uygulayabilir mi?
Herkes uygulayabilir.
Şeker hastaları, tansiyon hastaları
Şimdi hastalıklar eğer kontrolsüzse, metabolik kontrolü yoksa, gelişigüzel insülini vuruluyorsa, riskli hastalar zaten böyle diyetler yapmayacaklar. Onlar mesela diyabet, diyabet diyetisyenine, böbrek hastalıkları, böbrek hastalıklarındaki uzman diyetisyene, çocuk hastalıkları diyetisyenine gidecek. Bunlar sadece yaşamamız için birer ne denelim lokomotif görevi yapan diyetler.
ve hap gibi.
Evet.
Şifalı, gerçekten öyle.